Evet, başlıyoruz. Deniz, öncelikle hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkürler, ben de iyiyim. Deniz, şimdi seninle kısa bir oyunumuz var. Takım arkadaşların arasında en çok güldüğün kişi kim?
Derya.
Üç kelimeyle Vakıfbank tanımlamanı istesem.
Güç, azim, aile.
Peki maçtan sonra ilk yaptığın şey ne?
Maçtan sonra o sıkı saçımı böyle bir açıp <laughs> kendime gelmek, o baş ağrısından gitmek.
Evet. Ya favori yemeğin?
Çok zor bir soru. Favori yemeğim. Kategori kategori <laughs> söyleyeyim mi? Hamur işinde mantı, etli yemekte karnıyarık, sebze yemeğinde taze bakla, tatlı olarak da <laughs> falan diyormuşum. Tatlı olarak da baklava çok severim. Evet, yaptım şu an. Bir çorbam eksik.
Peki sahada en çok kullandığın kelime ne?
Herhalde Sıla'ya ya da Cansu'ya söylerken tek ayak, kısa falan gibi şeyler.
Takımda şarkı söyleme yarışması olsa bunu kim kazanır sence?
Kim kazanır? Şu an bilmiyorum ama Helena'nın sesi çok güzel diye düşünüyorum. Çünkü bir yerde böyle şarkı mırıldanırken söyledi. Böyle bir küçük. Bence o kazanır.
Seni anlatan bir emoji istesek senden.
Emoji. Böyle gözleri kaymış, böyle dili çıkan böyle bir tane emoji var. O. <laughs>
Seni motive eden bir alıntı ya da şarkıyla bitirelim bu röportajı.
Beni motive eden şarkı ya da alıntı. Biraz düşünmem lazım. Benim aklıma hemen öyle gelmiyor. Beni motive eden şarkı. Genelde Mor ve Ötesi'nin şarkılarını dinliyorum maçtan önce. O beni gerçekten motive ediyor. Bir tek onlar. Başka gelmiyor aklıma.
Teşekkürler Deniz.
<laughs> Teşekkür.